Merhaba arkadaşlar, Burcunun Afilli Mutfağı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hem pratik hem lezzetli ipek gibi bir tatlı tarifim var. Mutlaka tavsiye ediyorum. İsterseniz hemen tatlımızın yapımına geçelim. Öncelikle tencereye yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, nişasta buğday ya da mısır fark etmez. bir su bardağı toz şekerimizi alalım. Tüm kuru malzemelerimizi bir çırpıcı ile karıştıralım. Üzerine bir litre sütümüzü ekleyelim ve karıştıralım. Topaklanmaması için karıştırmaya devam edelim. Bir adet yumurta sarısını da ilave edip ocakta kısık ateşte kaynayıp koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Hazırladığımız kremaya krem şanti ekleyeceğimiz için kremanın tamamen soğuması gerekiyor. Aksi takdirde kremamızda bozulma olabilir. Bu yüzden kremamızı sürekli karıştırarak soğutalım. Oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabımıza alıp yaklaşık iki saat kadar tamamen soğumasını sağlayalım. Tamamen soğuyan kremamızın üzerine krem şanti, yarım su bardağı da sütümüzü ilave edelim ve bir çırpıcı ile birkaç dakika çırpalım. Kremamız kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam edelim. Hazırladığımız kremanın üzerine kedi dili bisküvilerimizi elimizle bu şekilde üçe dörde bölerek tenceremize atalım. Toplamda yirmi adet kedi dili bisküvi kullandım. Kremamız eğer sıcak olursa kedi dili bisküvilerimiz de içerisinde hamur olacaktır. Buna çok dikkat edelim. Bir kaşık yardımıyla kremamız ve kedi dilimizi tamamen karıştıralım.
Hazırladığımız tatlının tamamını borcama alalım. Tatlımız akışkan bir kıvamda olduğu için borcamın altını ıslatmanıza gerek yok. Tatlının üzerini eşit bir şekilde düzeltip dinlenmeye bırakalım. Biz de o sırada çikolata sosumuzu yapalım. İsterseniz eğer hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz ama ben kendim yapmayı tercih ediyorum. Uygun bir tencerenin içerisine bir buçuk yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı kakao, dört yemek kaşığı şekerimizi alalım. Tüm kuru malzemelerimizi bir çırpıcı ile karıştıralım. Üzerine üç su bardağı sütümüzü ilave edip ocakta kaynayıp koyulaşıncaya kadar sosumuzu karıştırarak pişirelim. Kaynayan çikolata sosumuzun üzerine altmış gram kadar bitter çikolata ekleyelim ve karıştıralım. İlk sıcaklığı geçince çikolata sosumuzu tatlımızın üzerine eşit bir şekilde dökelim. Üzerine düzeltmek için herhangi bir spatula kullanmadan borcamı tutarak sağa sola kaydırarak üzerinin tamamen pürüzsüz olmasını sağlayalım. Tatlımızı buzdolabında en az iki üç saat kadar dinlendirelim. Tatlımızı dolaptan alalım. Tatlımızın üzerine ben beyaz çikolata rendeledim. Siz isterseniz farklı bir süsleme de yapabilirsiniz. Ortasına da küçük kırmızı çikolata topları koyarak renklendirdim tatlımı. Pamuk gibi bir kıvamı oldu. Denediğinizde pişman olmayacağınız bir tatlı, ağzınızda tamamen eriyip tadına doyamayacağınız bir lezzet oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Size tatlımın içini de göstermek istiyorum. Çok akışkan bir kıvamda, çok lezzetli oldu. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, tariflerimden haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan da beni takip ederek tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.